Merhabalar, astroloğunuz Cihan Erzincan ben. on iki Ağustos tarihinde gökyüzü sevgi ve bereketle şenlenecek arkadaşlar. Size sevgiyi, aşkı, bolluğu, bereketi, parayı, evliliği belki getiren güzel bir ritüel hazırladım. Hemen ne yapmanız gerekiyor, hangi malzemeler gerekiyor onları söylüyorum size. Bir tane beyaz mum Venüs'ü temsil ediyor. Bir tane sarı mum Jüpiter'i temsil ediyor arkadaşlar. Bir de temiz bir kaseye temiz bir su koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar okeyse hemen sessiz bir odaya geçiyorsunuz. Temiz su ortada kalacak şekilde bir tarafa beyaz mumu, bir tarafa sarı mumu koyuyorsunuz. Ve ilk önce beyaz mumu yakın arkadaşlar ve tüm eski yüklerimden arınıyorum, eski yüklerimi bırakıyorum deyin içinizden lütfen. Sarı mumu yaktığınızda da sevgi, bolluk ve bereket benim hayatıma şifa ile geliyor deyin arkadaşlar. üç dakika boyunca da derin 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 nefesler alıyorsunuz ve kendinizi gerçekten böyle pırıl pırıl bir ortamda altın renkli ışığın altında hayal ederek niyetinizi de söylüyorsunuz arkadaşlar. Niyetiniz de şöyle olmuş gibi lütfen. İşte nasıl olacak? Olur mu? Öyle bir endişe içerisine girmeden siz aklınızdan ne geçiyorsa, içinizden ne geçiyorsa onu olmuş gibi söyleyin lütfen, olur mu? Sonrasında da niyetiniz tamamlandığında ilk önce sarı mumu, sonrasında da beyaz mumu söndürün arkadaşlar. Suyu ise isterseniz dışarıda toprağa dökebilirsiniz. İsterseniz evinizde mutlaka saksı vardır. Saksı dibine dökebilirsiniz. Ama bunları yavaş yavaş tabii ki dökün. Onu da söyleyeyim ben size. O suyu dökerken de teşekkür ediyorum demeyi lütfen unutmayın arkadaşlar, olur mu? Bu gerçekten çok önemli ve yüzde yüz çalışan bir ritüel. Bolluğun ve şifanın kapısını aralamak gerçekten çok çok kolay. Çünkü on iki Ağustos enerjisi gerçekten çok güzel. O yüzden çok iyi değerlendirmekte fayda var. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, şifayla kalın. Hoşça kalın.